Değerli rakip bu severler, Salı gecesinin ikinci karşılaşması RBA Team Dark Bull karşı karşıya geliyor. Çok kıyasıya bir mücadelede RBA Team son dakika golüyle kazanmasını bildi. Mehmet İdil, Emre Cerban ve Zidane yanımızda. Mehmet İdil, sizle başlayalım abi.
Valla çok çekişmeli maç oldu. İlk başlarda bizim kondisyonumuz yerindeydi, kimyamız da iyiydi ama ondan sonra düştük, çok yorulduk. Düşmeyen tek bir adam vardı. 3 senedir top oynamıyor ama <laughs> kondisyonu gitmemiş. İyi oynadı, çok iyiydi. Emre müthiş gol yaptı. Ben takımı düşürdüm ama onlar çıkardı. Evet, söz bence ikisinde.
Ya sağınıza ve solunuza maçın bel kemiği Zidane diyebiliriz. Ve maçın golü Emre Cerban.
Aynen.
Emre Cerban, seni dinleyelim.
Yani Süleyman Karaağaç'ta çok gezdim. Bir şeyler bulaşmış. Golümü de ona armağan ediyorum. Dördüncü Karaağaç olma hedefim var inşallah. Bugün de onun sinyalini verdim. Erzurum'dan kendisine selam gönderiyorum.
Bu yolda başarılar diliyoruz Emre Cerban sana da.
Onun seviyesine geleceğiz.
<laughs> Evet Zidane, senden de alalım.
Güzel bir maçtı. Uzun süre uzak kalmıştım. Döndüm. Bayağı da mutluyum döndüğüm için. Mehmet Didi sağ olsun hiç koşmadı. <laughs> Onun yerine de koştuk. <laughs> Ama bayağı eski Mehmet Didil'i arattı. İnşallah o da yakın zamanda formuna kavuşacak.
İnşallah.
Teşekkür ederim herkese. Çok güzel maçtı.
Ben de ayağınıza, emeğinize sağlık diliyorum. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.